Zamanın çok hızlı aktığı bir şehirde ya da rüzgarın bile yavaş estiği başka bir iklimde, sevdiklerinize giden tüm yollarda, birlikte olduğunuz en keyifli anlarda, hayallere, başlangıçlara, geleceğe ortak olmak, hayata dokunmak, işte bizim işimiz bu. Tam 30 yıldır.
Başlangıçta
Bir hayal, şimdi bir gerçek.
Burası Sistem Alüminyum. Fikirlerimizi hayata geçirdiğimiz, hayatlara dokunduğumuz ürünleri ürettiğimiz yer. 1994 yılında 750 metrekare bir alanda başlayan hikayemiz, bugün 120 bin metrekaresi kapalı, toplamda 330 bin metrekare alan üzerine kurulu Tekirdağ Ergene fabrikamızda geleceği yazmaya devam ediyor. 30 yıl içinde yaptığımız yatırımlar ve ihracatlarımızla Türkiye'nin en büyük 200 sanayi şirketinden biri olduk. Sektörümüze ve ülke ekonomimize katma değer sağladık. Hayata dokunan bu sistemin hikayesini daha da güçlendirdik. Çünkü nerede hayat varsa Sistem Alüminyum olarak biz oradayız. Yapı, otomotiv, denizcilik, havacılık, beyaz eşya, enerji ve elektrik. Hayatı kolaylaştıran tüm teknolojilerde, uzakları yakın eden tüm yolculuklarda ve en güvenli yaşam alanlarında bizi görebilirsiniz. Biz gücümüzü işte bu motivasyonla sağlıyoruz. Hayata dokunmanın ve onu daha iyi hale getirmenin verdiği gururla.
30 yıl önce yola çıktığımızda alüminyum sektöründe bilinir ve lider marka olma hedefini önümüze koyduk. Attığımız her adımda bizleri var eden bu topraklar için değer oluşturmayı en başa yazdık. Çeyrek asrı aşan mazimizde alüminyum alanında Türkiye'yi tercih edilen rota haline getirmek için çalıştık. Biliyoruz dünyanın geleceğinde alüminyum var ve inanıyoruz ki alüminyumun geleceğinde de Sistem Alüminyum'un imzası olacak.
Burada ben değil, biz olmak var. Çünkü biz eşsiz gücümüzün çalışanlarımız olduğuna inanıyor ve en büyük yatırımımızı insan kaynağımıza gerçekleştiriyoruz. 30 yıllık Ar-Ge, Ürge ve üretim deneyimlerimizi sürdürülebilir kılmak için gücümüzü gelecekten alıyoruz. Her birimdeki genç ve iyi eğitimli çalışma arkadaşlarımızla geleceğe hazırlanıyoruz. Biz bu sistemin bir parçası olmayı çok seviyoruz.
İyi ki buradayım. Sürekli yenilenen ve yeniliğe açık bir ailenin üyesi olmak beni çok mutlu ediyor.
Eğer siz de Sistem Alüminyum'un bir parçasıysanız her gün yeni bir şeyler öğrenip kendinizi geliştirebilirsiniz.
Yenilikler geliştirmek, ürettiklerimizle hayatlara dokunmak ve hayallerin gerçeğe dönüştüğünü görmek çok heyecan verici.
İnsana ve fikirlere değer veren bu ailenin bir parçası olmak beni değerli hissettiriyor.
1300'ü aşkın çalışanımızla birlikte büyüyor, birlikte öğreniyor ve birlikte gelişiyoruz. Yarınlara daha iyi bir dünya bırakabilmek için çalışıyor ve bunun sorumluluğunu taşıyoruz. Sürdürülebilir bir gelecek için 2030 yılında karbon ayak izimizi %55 azaltmayı ve 2050'de de %0 emisyon değerine ulaşmayı hedefliyoruz. İlhamımızı inovasyondan, gücümüzü teknolojiden alarak daha ilerisi için çalışmaya devam ediyor. Dijital dönüşüm projelerimizi hayata geçiriyoruz. Süreçlerimize entegre etmeye hazırlandığımız dijital teknolojilerle alüminyum ürünler ve sınıfının en iyisi endüstriyel çözümler sunarak sektörde liderliği ve global rekabet üstünlüğünü hedefliyoruz.
Çalışanlarımızı biz hiç çalışanımız diye görmedik. Arkadaşlarımız, ailelerden birileri, onların derdi bizim derdimiz kabul ettik ve o şekilde çalışıyoruz şimdi. Bizim firmamızın aşağı yukarı girişlerinde, idari binalarda ben değil de biz hep beraber yaptık. Biz de yani bisiklet sürme misali hiç durduğumuz yok. Devamlı pedal çeviriyoruz.
Allah beş parmağı da ayrı ayrı yapmış. Birini uzun yapmış, birini kısa yapmış, birini orta halli yapmış. Ama topladığı zaman bir tek yumruk olmuştur. O tek yumruk olması işte birlik beraberliğin en iyi bilincidir. Birlik beraberlik olmayan yerde ilerleme olmaz.
Sistem ailesi olarak bir 30 yıl daha ileriye götürmeye gayret içinde devam edeceğimize inanıyorum.
30 yılda çok şey değişti. 30 yıldan bir sürü öğretilerimiz çıktı. Bundan sonraki 30 yıllarda geleceğe, yenilenmeye, değişmeye ve yeni rotalar hedeflemeye devam edeceğiz.
Sistem Alüminyum olarak biz, kuruluşumuzdan bugüne işimizi yüksek kalite ve yenilikçilik odağıyla yürütüyoruz. Yeni hedeflerimizle geleceğe de dokunuyoruz. Tıpkı ürünlerimizle milyonlarca insanın hayatına dokunduğumuz gibi. Sistem Alüminyum, alüminyumun olduğu her yerde 30 yıldır güvenle.